Merhaba arkadaşlar. Kripto Coin Çarşısı'na, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Evet, fırtınalar geldi, geçti, piyasamız durulmaya başladı. Yatay seyrinde bazı altcoin'ler, bazıları da yükselişte, hatta ve hatta bazıları da rally yapıyor arkadaşlar. Sabahki videomda bahsettiğim bazı altcoin'ler, hatta açıklamalar kısmına da yazdığım, yani yorumlar kısmına da yazdığım falancı coin rally yapabilir, falancı rally yapabilir. Evet, ralliler geldi, bazı coinler rallilere geçiyor. Tabi devam eder mi? Videomuzda bunları inceleyeceğiz. Yorum ve analizlerimize geçmeden arkadaşlar kanalımıza abone olup like atarsanız bizleri memnun etmiş olursunuz. Tabii ki hocam zaten moralimiz yok, abone de olacak halde değiliz. Arkadaşlar karar zat halinizindir. Tabii ki hiçbir zaman zorlama yoktur burada. Ama abone olup da bildirim zillerinizi açmanız kendinize yatırım tavsiyesidir. Yoksa çoğu arkadaşlar hocam aboneler ücretli mi? Arkadaşlar abone olmak ücretli değil. Abone olmak bir kanala yardımcı olmak anlamındadır. Ya da kanaldaki bilgilerin anında sizin sayfanıza düşüyor olması anlamındadır. Yani zillerinizi açarsanız. Piyasadan haberdar olmanız sizin açınızdan iyidir. Bunları vurgulamak istiyoruz. Ha, daha fazla abone, daha fazla like bizi ne yapar? YouTube bizi bunlardan dolayı da ön sıralara çıkar. Biz de daha fazla kitlelere hitap etmiş oluruz. Tabii ki bunlar sizlerin sayesinde olur arkadaşlar. Yeni gelen arkadaşlara da hoş geldiniz diyoruz. Evet, piyasamız gayet rahatlamış görünüyor. Bakacağız arkadaşlar. Tabii ki şimdi buna geçmeden önce arkadaşlar büyük borsalardan birçoğu, bakınız birçoğu diyorum, isim vermiyorum. Bu sert düşüşlerden dolayı birçok cüzdanları ne yaptılar arkadaşlar? Dondurarak bazı işlemlere izin vermediler. Dolayısıyla da çoğu kardeşlerimizin bu fırsatı değerlendiremediğini gördük veya duyduk. Değil mi? Bakın arkadaşlar, ne yazıyorlar? Bakım çalışmalarımız var. Güvenliğimiz açısından bunları yapmamız gerekiyor. Kısa bir süreliğine işte işlem yapılamaz şeklinde yazılar yazıyorlar. Külliyen yalan. Kimi kandırıyorsunuz? Bu düşüşten arkadaşlar kendileri içerideki traderler var bunların. Kendileri bu içeride bulunan traderler vasıtasıyla işlemlerini rahat rahat açıp para kazanabiliyorlar.
Yakında kokusu çıkar. Çünkü arkadaşlar bu düşüşlerde yüz binlerce kişinin stop loss'ları patladı. Zarara uğramışlardır. Olan her zaman olduğu gibi kimlere oldu arkadaşlar? Küçük yatırımcılar, tecrübesiz ya da bu konuda bilgisi az olan kardeşlerimiz oldu. Bir de marjin işlem yapanlar, yani kaldıraçlı işlem yapanlar. Arkadaşlar biz her zaman diyoruz ki kaldıraçlı işlemlerden lütfen uzak durun. Hatta illa kaldıraçlı işlem tabii cazip geliyor. Bizde biz para kazanma hırsı var ya, biz ne yapıyoruz? Kaldıraçlı işlem yapmaya çalışıyoruz. Ha, ne yaparım? Benim işte 1000 dolarım var. 100 katı kaldıraç açarsam işte 100 bin dolarla işlem yapmış olurum. Arkadaşlar tamam, okey, orayı anladık. Ama bir, piyasa müsait değil. İki, senin 100 bin liralık 1000 liran var çünkü sen yukarı iki mum hareketinde para kazanabilirsin. Ama küçük bir harekette senin 1000 liranı komple sıfırlar. Ama spot piyasa böyle değil. Adetin belli, düşse de çıksa da senin gidişatın bellidir. Paran sıfırlanma olayı söz konusu bile olamaz. Ama marjin ve kaldıraçlı işlemlerde inanın paranız biter arkadaşlar. Bir anda sıfırlanır. Ya hocam nasıl olacak bu? Bakınız arkadaşlar. Yani analizlere geçmeden bir örnek vermek istiyorum. Şimdi siz şuradan 100 katı kaldıraçlı bir işlem açtınız. Elinizde 1000 liranız vardı. Eşittir 100 bin liralık işlem yaptınız değil mi? Vesaire. Şu küçük bir harekette %1'de sizin gider bu paranız arkadaşlar. Ha hocam ya böyle olursa, böyle olursa da %10'da 100 bin dolarlık iş paranız var gibi para kazanırsınız. Ama yanar mı deniz? Olayın tersini düşüneceksiniz arkadaşlar. Bakınız hep bu düşüşlerde paranız bitti. Ha yok hocam ben yapacağım ya, illa kaldıraçlı işlem yapacağım diyorsanız arkadaşlar o zaman ne yapacaksınız? 100 liranızın 1000 dolarınızın 200 doları ile işlem açacaksınız. 100 kaldıraç değil de 20 kaldıraçtan başlayacaksınız. Bir deneyeceksiniz, tecrübe sahibi olacaksınız. Çünkü marjin işlem yapanların %80'i zarar etmiştir. Çok profesyonel olmanız lazım kaldıraçlı işlemlerde. Vatandaş kaldıraçlı işlemini açıyor. Şuradan bakınız. Şuradan açıyor. Dediğim gibi 200 dolarlık açıyor. Kenarda parası da var. Geldi buraya. Stop, long short pozisyonları da açmıyor tabii ki. Stop loss'unu zaten kaldıraçlı işlemde koymazsan zaten gitti. Dışarı çıkıyor, işleri var. Bir geliyor bakıyor ki buraya gelmiş, stop loss da koymuş, patlamış. Gitmiş. Burada karından da olmuş, elindekinden de olmuş.
Öyleyse ne yapıyoruz arkadaşlar? İlla biz kaldıraçlı işlem yapacağım diyorsanız ki bizim onaylı vermediğimiz bir işlem, o zaman çay bile içmeye zamanınız olmaz arkadaşlar. Lavaboya gidemezsiniz. Ekranın başından kalkamazsınız. Kaldıraçlı işlem yapanların gözü ekranda olmalı. Çünkü mum hareketlerini takip etmeli. İkinci mum birinci mumu yuttuğu anda çıkmalı. Yani bunlar çok önemlidir. Arkadaşlar kaldıraçlı işlemler çok çok tehlikeli işlemlerdir. Marjin işlemlerinden uzak durun diyorum. Ha, boğa piyasasında olabilir. Yani atıyorum portföyünüzde 7 tane altcoin vardır da 2 tanesini ya da bir tanesinden bir kaldıraçlı işlem küçük parayla deneyim dersiniz. Hem tecrübe sahibi olursunuz, olabilir. Bir şey demiyorum ama dediğim gibi tüm paranızı kaldıraçlı işlemler bir anda silip süpürür, sıfıra indirirsiniz arkadaşlar. Bu bir. İkincisi, al sat. Ya buradan sattın, buradan aldın, buradan sattın. Peki buradan yine çıkacak diye alırsan, böyle bir düşüş bugünkü gibi yakalanırsan buradaki bütün karların elinden gitmiş olur. Bu arada da al satlarda da makas farkı gittikçe açılıyor. Borsalardan borsaya da fark var. Burada da karar zat halinizindir. Benim nacizane görüşüm orta ve uzun vade yatırımıdır. Ha hocam biz hiç mi kar almayacağız? Alacağız arkadaşlar. Buradan rally yaptı mı buradan karımızı satacağız ama saniyesinde tekrar almayacağız. Ne yapacağız? Şöyle düzeltmesini bekleyeceğiz. Bir iki gün oturacağız, çayımızı kahvemizi kafamızı dinleyeceğiz. Yoksa psikolojimiz bozulur. Ondan sonra da tekrar alttan toplayacağız arkadaşlar. Sepetimize ilave edeceğiz. Umarım faydalı olmuştur. Bitcoin dominansı. Dominansta artık geri çekilme yavaş yavaş kırmızıları görüyoruz arkadaşlar. Başlamış durumda. Öyleyse Bitcoin nedir? Bitcoin'de de %2'lik 1'lik bir ileri geri hareketin devam ettiğini görüyoruz. Eğer bu spekülasyonlar devam ederse, Bitcoin geri çekilirse arkadaşlar, medyada pompalarsa o zaman Bitcoin belki 43.000 dolarlara doğru 42.500 desteğine tekrar dönebilir. Bakınız çok önemli. Dönebilir. Ama yok. Benim görüşüm o yönde mi? Hayır arkadaşlar. Benim görüşüm 45-46 dolaylarında oyalanıp tekrar yukarı yönlü hareketi yönünde. Ama bekleyip göreceğiz. Şu anda gördüğünüz gibi EMA 50-200 günlük ortalamalarında altında. Zaten bunları şu anda dinlemiyor. Trend'ti, işte osilatörde bunları dinlemiyor arkadaşlar şu anda. Şu anda düşen trend, yükselen grafik, işte obotobu formasyonu, Libra formasyonu ve Fibonacci düzeltmesi, bunlar yok arkadaşlar. Şimdi bunları daha takmıyor Bitcoin. Bitcoin'in bu hareketi diğerlerini sadece biz grafik üzerinde yorumlamaya çalışacağız. Çünkü buradan EMA'yı da çıkaralım. Desteklerine bakacağız. Nereye kadar çekilebilir? Bunları kontrol edeceğiz. Çıkarsa nereye kadar çıkabilir?
Arkadaşlar Bitcoin'de gördüğünüz anda yukarıdaki direnç oldu şu anda 46.700. Evet, 46.500 46.700 arası burası bir direnç oldu. Aşağıda 43.000 destek oldu. İğne yattığı yer. O desteği tekrar dener mi? Bu piyasada her şey olabilir arkadaşlar. Yarın bir olumsuz haber çıkar, pat 40.000'e bile düşer. Ama bakmışım akşama doğru güzel bir olumlu haber gelir. Ne olur? Şak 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 alır başını gider, peşinden baktırır bizi. Bu piyasada her şey olabilir. Ama her ne kadar düşüşler olsa da her zaman dediğimiz gibi bizim kenarda paramız olacak, dolarımız olacak, teterimiz olacak. Herhangi bir paramız olacak arkadaşlar. Niye? Böyle düşüşlerden faydalanabilmemiz için. Evet. Bitcoin'de durum bu. Ethereum arkadaşlar. Ethereum'da 3350 dolar seviyelerinde. Bakınız. Buradaki şu anda bu 3300 desteğini kuvvetli bir destek olduğunu söyleyebiliriz. Arada çok boşluk var arkadaşlar. Bakınız dün burada bu boşluktan aşağıya geldi direkt. Destek direnç yok bu boşlukta bakınız. Bu boşluğu bir anda şak diye dün aşağıya çekti. Nereden? 3980'den buradan aşağıya çekti. Var mı buraya kadar direnci? Yok arkadaşlar. Bakınız direnç çizgimiz yok. Şuralarda yukarı gidip aşağı çekildiği yerleri kendine destek direnç yaptı kendisi ama onlar çok güçlü dirençler değil arkadaşlar. Yukarı hareketinde onları şakır şakır kırabilir. Evet, yatırım tavsiyesi değildir buradaki anlattıklarımızın hiçbiri. Evet, geliyoruz arkadaşlar. Clear Network. Bakınız. Bugün Clear Network'ü verdim ben size. %10-11 gibi bir yükselişe geçti. Sabah verdiğimde de küçük bir yükselişteydi. Clear Network'ü inceledim. Yani ilk olarak da yine ona baktım. Bir önceki videomda bakabilirsiniz arkadaşlar. Piyasa kırmızıdayken bir anda yeşile dönen altcoin'ler nelerdir? Hangileridir arkadaşlar? Hem onlara bakacağız. Hem tabii ki sizlerin de birkaç istekleri var bunların içinde. Onları da değerlendirmiş oluruz. Clear Network arkadaşlar yukarıda 0.052 direnci, aşağıda da neyi var? 41 desteği var. Bu bant aralığında gidip geliyor. Ama yol bulursa bakınız RSI destekliyor. Alışların olduğunu görüyoruz. Yani gerçi RSI'ye da söylemeye gerek yok. Alışların olduğunu görüyoruz arkadaşlar şu anda. Evet.
Alışların olduğunu Clear Network için saatlik grafiğinde görüyoruz. Şimdi günlüğüne falan bakamam çünkü akşamki düşüş pozisyonu çok sertti. 4 saatli bile bizi yanıltabilir. Onun için saatlik 15 dakikalık yaptığı yeni hareketlerden dolayı piyasaya bakmak gerekir. 15 dakikalığına bakacak olursak bir yükseliş trendinde olduğunu 15 dakikalık için söyleyebiliriz. Bakınız şuradan gelen bir yükseliş olarak nitelendirebiliriz. ADX arkadaşlar, o da zaten %16 civarında bir yukarı yönlü hareket. Herhalde rally hızı kesildi bunun. Bekleyip göreceğiz. Bunu çok yükselmişti. Bunu daha şey yapmaya, analiz etmeye, yorum yapmaya gerek yok. Bakınız tepelerden geldi. Hatta aşağıdaki hedefi de desteği de deneyebilir. Yani 36 desteğine, 35-36 desteğine kadar geri çekilebilir mi? Çekilebilir. Çünkü şu boşluğu bir anda yukarı çıkardı arkadaşlar. Bir anda yukarı çıktı. O boşluğu tekrar kırarsa, çünkü destek yok burada. Güçlü bir desteği yok. Eğer buradaki desteği aşağı kırar ise, yani 0.65 dolar desteğini şu an 70 dolarda aşağı umarım kırmaz. Kırar ise pat diye inebilir. Çünkü destek yok. Evet. Algorand arkadaşlar. Bugün Algorand'ı herkese yorumlar bölümünde yazdım. O zaman %20 miydi 30 muydu o aralarda bir yükselişi vardı. Dedim arkadaşlar rally yapabilir. 50'lerin üzerine çıktı. %50'nin üzerine, hala %49 Algorand. Bir de ne dedim? 2 doları bulabilir. Şu an 1.8'lerde. 2 doları bugün de bulma şansı var arkadaşlar. Tabii ki yatırım tavsiyesi değil. Algorand aldı başını gidiyor şimdilik. Algorand için daha fazla yoruma gerek yok. Belli hareketi, yol yukarı yönlü görünüyor. EOS'ta dedim. EOS'ta bugün analizlerimden birindeydi. EOS'ta da küçük çaplı yeşillenmeler var dedim. %20'nin üzerine attı kendini, tekrar geri toparladı bakınız. Nereye kadar attı? 0.070'lere kadar attı. Evet. Dünkü düşüşler nereye gelmişti arkadaşlar? 0.045'ti. 45'ten 70'lere çıktı bir anda. Neydi bu düşüşler? İşte bunun için düşüşlerin alım fırsatı olduğunu söylüyoruz arkadaşlar. Düşüşlerin her zaman alım fırsatını bundan dolayı söylüyoruz. Bazı arkadaşlar üzülür, düştük battık. Arkadaşlar aslında düşüş bize sunulan böyle altın tepside bir nimet. Yani bunları fırsat, nimet dedim yanlış olur. Bir fırsat. Bu fırsatları değerlendiremezsek biz para kazanamayız. Düşüşlerden para kazanacağız biz. Eğer düşüşleri değerlendirebiliyorsak, düşüşlerde portföyümüzü doldurabiliyor isek o zaman paralar kazanmış oluruz.
Evet. IOTA'da durum bu. One arkadaşlar. One buyurun. O da sabah dedim krizden beslenir. Buyur One gidiyor yukarıya doğru. %22'lik bir artışı var arkadaşlar. Eğer şu boşluğu yukarı kırdığı anda One'da %50-60 bir rally gelebilir diye düşünüyorum. Tabii ki yatırım tavsiyesi değil. Geri çekilmez mi hocam diyorsunuz. Çekilebilir arkadaşlar. Hatta 0 şu anda 14-13'lere kadar bir boşluk var bakınız. 13'e tekrar vurup oradan alır başını yine gidebilir. Alışların olduğunu görüyoruz. Diğer bir yukarı yönlü hareketine başlamak isteyen Tron arkadaşlar. Tron'da %8'in üzerinde bir hareket var. %10 yaptı, geri geldi. Evet. O da boşluğun içinde bir kendini yukarı sıyırırsa onun da gideceği yol bellidir. Alışların Tron içinde devam ettiğini görüyoruz. Near. Bugünkü yükselenlerden biri de Near. %21. Evet. %21 oranında yükseldi. Şöyle saatine bakacak olursak arkadaşlar hala da yükseliş eğilimi var arkadaşlar. Çünkü düşen takoz, yükselen trend var. Bayrak yaparak devam edebilir. Önde direnç yok çünkü. Önü boş. Alışların full devam ettiğini görüyoruz. Evet. Fiyat 10 doların üzerinde, 10,5 dolar. Devam ediyor mu? Ediyor yükseliş. Evet. XH diğer bir altcoin. XH'te de iştah var arkadaşlar. Onda da yukarı yönlü bir hareket vardı. Tekrar düzeltme yapıyor. 15 dakikalığını açayım. Devam ediyor mu? Yataya bağladı şu anda. Şimdilik yataya bağladı. Tekrar yukarı kaldırırsa kendini şuradaki desteği bir iki defa denedi. Direnci kıramadı. Bu sefer kırarsa alır başını yukarı doğru gider. Şu anda 3.025 dolarlarda. Evet. 30 dolara doğru gidebilir arkadaşlar. İSEK, XH. Evet. Buraların analizlerini henüz yapmak istemiyorum arkadaşlar. Burada ne vardı? Şimdi kızarsınız bana. Yine de Ripple diyeyim arkadaşlar. Ripple'da yatay seviyede devam ediyor. Ripple 1 doların altına gelebilir arkadaşlar. Ripple'a dikkat. %4'lük geri çekilme var. Ref'te ne var arkadaşlar? Ref'te de yatay şekliyle Ref devam ediyor. Evet. Ref'te yatayda devam ediyor. Öyleyse DOT'a bakalım bir de. DOT'ta da %2'lik bir geri çekilme. Arkadaşlar piyasa şu anda %1, 2, 3'lük, 4'lük, 5'lik. Yani bunlar bir sakinliktir. Sakin bir havaya büründü. Bugünkü videomda dedim 4-5 saat içinde Yeşile dönebilir piyasa. Ne yaptı? Dönmeye başladı. Çoğu altcoin'ler olmasa da %20'si 25'i yeşile döndü. Diğerleri de az kaldı. Yavaş yavaş dönecektir arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Sabrediyoruz. Panik yapmıyoruz. Bakınız Chiliz'de %4. BitTorrent yeşildi arkadaşlar. Yeşile döndü. Başka yeşile dönen henüz aşağılarda altcoin yok. Ravencoin %1,5'luk gibi, o da yakındır yeşile dönmez arkadaşlar. Onda da bir yeşillik olabilir. Ada hala geri çekiliyor %6'lık. Bakınız Ada'da biraz daha geri çekilme yaşayabiliriz. Her ne kadar 12'si de güncellemesi olsa da Ada'da olabilir. Auto arkadaşlar 100 kaçmış? 1422 dolarlarda, bunda yeşillik başlıyor olabilir. Sağlam bir altcoin devam edebilir yoluna. Yukarılarda da pek nadir arkadaşlar. Şimdi AVAX'a bakacağım arkadaşlar. Siz bugün AVAX'ı da sormuştunuz bana. Ondan sonra da AX'ı bakmak istiyorum. AVAX'ın şöyle saatlerine bakalım. Fiyat nerelerde? 35 dolarlarda. Arkadaşlar AVAX'ta %7 gibi bir geri çekilme olsa da AVAX geri çekilme bittiği anda tekrar bu yukarıdan aşağı düştüğü noktaları tek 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 eleyip yoluna devam edebilir. Tabii ki zaman lazım buna. Bu hemen bir anda olacak işler değil. Düşerken oluyor da hocam çıkarken niye olmuyor? Oluyor işte arkadaşlar. Hani yokuş aşağı inmek kolay ya, yukarı çıkmak zor. Onun gibi düşünün. Olmuyor arkadaşlar, bekleyeceğiz. Zaman olacak, zamana ihtiyaç var. Evet, AVAX'a durum bu arkadaşlar. Peki bizde AX var mı yakın bir yerde, yoksa yazıp hemen bulalım şöyle. Şuralardan AX, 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 AX arkadaşlar herhalde böyle fazla zamanımızı alır. AX'a bakalım arkadaşlar. Nerede ne veriyor? Tether'ine bakıyoruz. Evet. AX. AX'ta arkadaşlar %2'lik bir yukarı yönlü hareket var. Bakınız AX yeşil. Evet. 65 dolar tam alım fırsatı vermiş. AX biliyorsunuz nerelere kadar çıktı? Nereye vurmuş? 94 dolar diyor burada. Daha yukarısı. Biz 100 dolar hedefi vermiştik buna. Herhalde orayı tamamlayamadan döndü geri. Arkadaşlar o hedefi var gene bakınız. 65 dolarlarda şu anda. AX'ın biliyorsunuz koşusu sert oluyor. Şuradaki koşuları görüyorsunuz. Ha, düşüşü de sert oldu ama AX'ı takip ediniz. 65 dolar AX için büyük bir meblağ değil şimdilik bu çıkışına göre. Bekleyip görmek lazım. Tabii ki yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Burada anlatmak istediklerim, anlattıklarım kendi nacizane görüş ve düşüncelerimdir. AX'taki durum da bu. Yani lafın kısası arkadaşlar, lafın kısası piyasada genelde bir sert rüzgarın hakim olmadığını artık görüyoruz. Yani fırtınanın bittiğini görüyoruz. Yavaş yavaş devam edecektir. Yukarı yönlü hareketiyle biraz yukarı, biraz aşağıya, biraz yukarı bu şekilde kendilerini toparlamaya çalışacaktır. Yani panik yapmıyoruz, üzülmüyoruz. Çünkü siz zaten orta ve uzun vade yatırımcıysanız üzülmenize gerek yok. Bu düştüyse de çıkar. Çıktıysa zaten düşüyor. Değil mi? Evet arkadaşlar. Videomu burada sonlandırmak istiyorum. Kanalımıza abone olup like atmayı da unutmayın. Her şey için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.